Bak böyle ufak ufak bakkal türü. Ama aradığın her şey yok buralarda. Bak. Haç işaretini görüyor musun yeşil? Nerede haç işareti gördün? Farmaçika. İşte eczane. Eczane de ara sokakta. Heh, otobüs durağı. Haç. Orası böyle sokaklar aralarında evler var böyle. Binalar falan yok yani. Türkiye gibi değil. Bak bir tane aksesuarlık eşyalar. Orada kıyık, kılık kıyafetler. Böyle ufak ufak yani. Karşıda da hediyelik eşyalar. Bir buçuk kilometre yürümüşüm. Bir buçuk kilometre de geri gidiyorum. Akşam akşam yürüyüş oldu bana. Hadi bay.